Bu arada ETS'ye çok geç girmeyeceğim, şimdiden söyleyeyim.
Tamam abi.
Çünkü yarın iş var, okul var diye çok laf yedim.
Oh, şunu da yaptığımıza göre.
Şu map'i geçsenize. Bayılacağım.
Ne düşürdün?
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty.
84 artı 2 bu. Yani 80. Rashford ver şunu. Ananı s**eyim, ver Rashford.
Bu arada FIFA'ya çok güzel kartlar gelmiş.
Ya bu Grealish bile değil bu amına koyayım. Bu kim ya?
Grealish bile değil amına koyayım.
Sikeyim.
İşe bak.
Ne diyorsun lan?
Verdim Yağmur pası, git at.
Yağmur yaz onu.
Ay giriyor galiba.
Çok iyi.
Ya neler
Sen de Yağmur, sen de.
Neyse, dikkatimi dağıtıyor.
Bayıldım. Aa!
Modlar yargı dağıtmışsınız, ne oldu?
Spam vardı da.
Spam yaptılar abi.
Aferin. Böyle sikeceğiz. Böyle sikeceğiz. Bravo. Ananı sikeyim, çiğ yumurta mı o?
Evet.
Abi biz de içtik ya.
Ben de içtim abi.
Tatlım Bu içmemiş, bu imalatını kurmuş.
Gerçekten.
Efes'te biz de yaptık bunu.
Lan top top.
Kaç tane içtin kanka?
Kanka 5'ten alttan içtim.
Video başlığına bak. Ne başlığı?
Çok içiyor aga o. Söyleyin biraz azaltsın amına koyayım. O nasıl bir tepki sen ya, Allah Allah.
Gay tırcı 31 yaşında.
Bağımlısı sanki amına.
He. Gay bir tırcı 31 yaşına girmiş. Ki beni değil ha. Ben tırcıyım. Gay tırcı 31. No, ben gay değilim. Beni değil.
Kalbim yaralı.
Bu adama bir türlü ısınamadım ya.
Vallahi.
Ya oğlum siz harbi hayvan oldunuz ya. Amına soktuklarım. Vallahi billahi hayvan oldunuz siz ya. Yavşaklar, kara mizahın da bir dozu var.
Yarrağımın kafaları.
Bir rahatsızlık verdiği bir şey yok. Ama ya benim kendi tercihim.
Tamamen göbekteki canavar hareket ettikçe konuşuyor.
Aynen, tamamen tarzdan dolayı.
Abi terbiyesizlik yapmayın ya. Allah Allah. Yiyoruz abi, ne yapayım, yiyoruz ya. Yiyoruz abi. Bir göbekte
Ayvaz. Ayvaz. Ayvaz.
Oğlum sağ
Ayvaz. Ayvaz.
Anasını.
Başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Gamsız pezevenk ya. Hiç yok adamda yani amına.
Ya ananı sikeyim senin ya.
Bu şeyler dışarıda kalsın.
Ya bu ne amına koyayım ya. Allah kahretsin ya. Ya bunu ban
Mikrofonu ağzımı getiriyorum ya.
Ne? O ne?
He, bakire yüklüyorsun abi. Kredi Bank Kart. Patre, Kıppey, İniyal, Express. He. Yurt dışı kredi banka kart. PTR Kıppey. Hararet var. Ziraat Bank, UDP, Akbank, TEP, Vakıf, Garanti.
Hararet.
Tamam ananı sikerim bekle yarrak. Şekerpare, Türkiye Finans, Türkiye İş Bank.
Şekerpare ne lan?
Şeker banka amına koyayım.
Şeker banka ananı sikeyim.
Bank, Akbank, Yapı Kredi, Küveyt, PTT Bank. He. Para para var, para para.
Para para.
Hediye kod var, diğer ödeme var. He. Oyun seks.
Bir tane hıyar var bak. Her 1 2 3 tıp
Bu arada abi sırf o adam. Neyse.
Ne?
Evet tamam geç geç geç. Geç.
Oyun seks.
Şerefsizler.
Oğlum Tuğkan abinin kordonu ne kadar güzelmiş. Chat'i almış ona da bak bizimkiler abone olmuyor daha götler.
Helal!
Tek tabanca. Savunucular
Kaybettiler amına koyayım.
Lan ne oldu? Ne oldu oğlum?
Aşkım hep tükürmüşsün bak.
Ne alaka ya?
Kardeş size bir taktik vereyim, bunu uygulayın. Eşiniz bu adama ben bir türlü <laughs> hamile kaldığımda dönüp size sen götsün lan dese diyeceksin ki hayır önde gideniyim. Bayrak sallıyorum. Ben orospu çocuğuyum diyeceksin. Bak bu taktiği uygularsanız ufak da olsa bir yırtma ihtimaliniz var. Gurme bilgidir bu. Oha. Oha.
Ben de yapıyorum aynısını.
Bir şey söyleyeceğim. Siz şunu yaşadınız mı? Yan 31 çektiğin aganın yıllar sonra gay olduğunu öğrenmek. Bak kardeşim bu kimseye nasip olmaz. Bu çok kötü bir şey. Bak bu dünyanın var ya en berbat olaylarından biri. Kardeşim nereden anladım biliyor musun?
Ne aklı amına koyduklarım, nasıl böyle bir şey yaşayabilirsiniz ya?
Sen hiç yan yana otur.
Ya benim tabii ki ya, mal mıyım ben amına?
Ya?
Kanka.
Şatla hala çekiyoruz.
Kanka onu herkes biliyor, o kadar şey.
Beyler siz harbi yok ya bu Z kuşağı siz tuhafsınız amına koyayım bak vallahi billahi bir tövbe siktir duyuyorum böyle bir şey ya.
Haklı bu arada, haklı.
Ne demek arkadaşınla yan yana nasıl otur tövbe tövbe ya.
Ya şimdi Falan da hiç mi yapmadın abi ya?
Ya yapmadım tabii ki, mal mısın sen ya?
O, nasıl ya? Ben inanmıyorum. Vallahi ispatla.
Kardeşim dedik beraber 31 çektiğimiz adam, ben monitöre bakıyordum. Orospu çocuğu bana bakarak 31 çekiyordu kardeşim. Sen bunun ne demek
Hiç mi tokuşturmadın? Lan tabii ki de tokuşturmadım amına soktuğumun ben ya. Oğlum siz...
Bir selam da mı verdirmedin amına?
Abi hani siz yarışma yapıyordunuz?
He.
Abi kim uzağa işer yarışması yapıyorduk.
Tam o ara bir kafa tokuştursaydınız tanışsalardı amına koyayım.
olduğunu biliyor musun?
Belanızı versin.
Tere Merit. Where are you?
Görmüyorum ki ayağını.
Lobi.
L L L.
Nasıl oldu orada?
Live.
Yala dedi yalama.
Mastik abim ben sana hiç sövmedim ki sen bana neden sövüyorsun Mastik abi?
Sevmiyorum seni oğlum. Siktir git yayınlarımda gelme katılma. Oğlum isminin C'sini duymak istemiyorum. Sen yüzünden çorba içmeyeyim artık. Amım diyor siktir git. Seni sevmiyorum, nefret ediyorum.
Hiçbir zaman size böyle bir şey demedim.
Pink.
Dedin. En fazla 5 kere falandır.
Dedin abi, sanki bir kere.
En fazla 5 kere falandır. Abartmayın.
Senden.
Guys, this is our trick for this fish.
Düşeceğim şimdi ben de. Görebiliyorsunuz mu? Görüyorsunuz. Tamam. Evet, balık yakaladığım için.
Delikanlı oğlum motorun markası neydi?
Motorun
Honda.
Ya.
O neredeydi abi?
Ya.
It's a rock.
Motor hangisi?
Bak orospu çocuğunun teki benim bu acı bademde şifremi kullanıcı adımı buldu. Onu buradaysa eğer bak vallahi yemin billahi diyorum götünü sikeceğim senin. Adıma randevu alıp duruyor orospu çocuğunun biri. Bak yine geldi.
Nasıl oldu?
Nereden alıyor bari?
Üroloji amına kodumun çocuğu ya. Oğlum mal mısınız amına koyayım? Başka insanlar randevu alamıyor.
Özel hastane abi, senden başka
Acı bademden bahsediyordu.
Ay ananı sikeyim ya.
Vallahi yok.
Oğlum mesaj geliyor bazen unutuyorum amına koyayım. Adamlar arıyor randevunuz vardı neredesiniz diye. Yok diyorum ne randevusu ya.
Hayır artık vermeyecekler randevu amına koyayım.
Hiç bir gün kadın doğumdan almaya çalışmış beni arıyorlar yanlışlık mı var diye.
<laughs>
Amına koyduğumun çocuğu ya.